Bugün sizlerle G T A beşte Cumhurbaşkanı'nın aracı Maybach S altı yüz Mercedes'in modunu kuracağız. Bu mod G T A beşte zaten çok kolay şekilde kuruluyor aslında ama birkaç tane hatadan dolayı bazen mod kurulumu aksayabiliyor. Ne yapmanız gerekeceğini şimdi hızlı şekilde hemen bakıyoruz. Öncelikle indir butonuna tıklıyoruz. İndir butonundan sonra açılacak olan pencerede arkadaşlar tekrar indir butonuna tıklayarak modun indirilmesini bekliyoruz. Kenarda zaten on megabaytlık bir dosya olduğundan dolayı çok kolay şekilde mod iniyor. Hemen açıyoruz. İçerisinde yükleme kılavuzuna bakacağız. Açtık. Çarpıya basıyoruz tekrar. Evet, oraya açtık. Yükleme butonuna basıyoruz ve yükleme anında bizden neler istiyor ona bakıyoruz. Şimdi modun yapılış alanını gösteriyor. Söylüyor şu an nereye yapacağımızı, e, iyi eğlenceler diyor. Burada nereye atacağımızı gördüğünüz gibi Update X altmış dört D L C P X e, diye uzantıya atacağımızı söylüyor. Bunun için Open dört programı gerekiyor. Şuradan bende yüklü şu anda. Ben Open dört programını yüklü olduğundan dolayı buradan hemen hızlıca e, tıklıyorum ve programı açıyorum. Programı e, açılsın. Açıldığı ardından zaten kurulum çok kolay olacak. Direkt uzantıyı bulacağız. Çünkü başka bir işlem yok burada. Burada G T A beşin Windows seçeneğini seçiyorum. Siz de Mac ise Mac'i seçeceksiniz. Farklı bir işlem, işletim sisteminiz varsa onu seçeceksiniz. Bendeki Windows olduğu için ben o yüzden onu seçiyorum. Şu anda programın açılmasını bekliyorum. Evet, program açıldı. Ee, hemen şurada edit modu kaldırıyorum arkadaşlar. Yoksa işlem kesinlikle olmaz. Bunu unutmayın. Şimdi uzantıya bakın. Update X altmış dört D L C P X. Evet, tekrar yana doğru alıyorum. Ee, P E C üç N D diyor. O dosyayı bulmam lazım. P E C üç N D dosyası. P E C üç N D. Evet. N G'yi buldum. X şey D L C R F F X altmış dört level e, G T A beş herhalde. Evet, G T A beş Vehicle. G T A beş Vehicles. Evet, buranın içerisine şimdi dosyaları atacağız arkadaşlar. Ee, Washington diye bir aracın yerine geçecekmiş. Evet, sürüklüyoruz. Evet, tekrar her ihtimale karşı dosya uzantısına bakıyoruz. Evet, doğru dosyalar. Y F T Washington diye bir dosya. Evet, edit modu kapatıyoruz. Burayı kapatıyoruz. Ardından evet, orayı kapatıyoruz ve oyunu başlatıyoruz.
Evet, bu alanı hızlıca geçiyorum. Evet, şimdi evet, gördüğünüz gibi Vehicle kısmından Car Spawner kısmına giriyorum. Bende F dört var. F dört ile beraber bu işlemi yapıyorum. İsterseniz aynı şeyi indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Vehicle, Car Spawner ve Washington diye aracın adı bu. Siyah rengini bulana kadar şimdi indireceğim. Yeşil indi. Kırmızı indi. Gri, bu gri. Bana siyah gerekiyor. Cumhurbaşkanı aracı çünkü siyah renk. Bakalım, evet, siyah S altı yüz Maybach arkadaşlar. Bu da siyah değil herhalde, yok. Tam siyah mı bu ya? Evet, siyah. Evet. Evet, araç gördüğünüz gibi zaten bir sürü indirdim. Her renkten var. Bu da siyah değil, pardon, kahverengiymiş o. Değil mi? Öyle mi ya? Ben anlayamıyorum ki rengi tam bunu. Kapıyı kapatayım. Ha. Evet, aracın dışarıdan görüntülerini vereceğim arkadaşlar. Daha sonra zaten videoyu sonlandırmış olacağım. Siz e, bunun ardından izleyebilirsiniz. İndirmek isteyenler de zaten kolaylıkla indirebilir arkadaşlar. Birebir aynı gerçek şekildedir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.